Merhaba değerli dostlar. Bugün borsa endeksi on bir bini zorladı. Geçemedi ama çok yakın bir seviyede gün, hafta ve ay kapanışı yaptık. Bu anlamda Kasım ayı içinde aslında bizim için daha umut verici bir hale geldi. İnşallah Kasım ayında yeni bir rekoru görmüş olacağız. Tabii ki her zaman söylediğimiz gibi hep şerh düşüyorum. Çünkü siyasi gelişmeler borsayı direkt etkiliyor biliyorsunuz. Dün akşam canlı yayını katılanlar hatırlayacaklar. Özellikle öğleden sonra bir alımın gelebileceğinden bahsetmiştik. Çünkü bir yandan da bilançolar hızlı bir şekilde geldi. Bilançoların etkisiyle ki olumlu gelebilecek olan bilançolara da bazı ilgiler oldu ve bu ilgiler de aslında endeksi yukarı doğru çekti. Bir yandan bilanço fiyatlamasını hafif de olsa görüyoruz ama asıl hikaye bence Kasım ayına ertelendi. Kasım ayında özellikle gelebilecek olumlu sinyaller, özellikle veri, enflasyon verisi çok e, önemli olacak önümüzdeki hafta. Ondan sonra hızlı bir harekette gelebilir ki burada artık yeni bir hareketin on bir binden sonra başlangıcını inşallah görüyor olacağız. Bugün İş Yatırım e, bazı hedef fiyatlar açıkladı hisseler için. E, Onların arasından sizler için seçtiklerimi paylaşacağım. Türk Hava Yolları için beğenmiyorsunuz ama beş yüz seksen lira hedef fiyat vermiş. R G Yaş iki yüz yirmi bir lira, Oyak Çimento otuz beş lira ve Sabancı Holding için de yüz yetmiş lira gibi güzel hedefler var. İnşallah hızlıca hisselerimiz bu hedef fiyatlara gider. Gitmekle kalmaz. Daha da ilerler, bolca kazanırız. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. İnşallah Kasım daha güzel olacak. Görüşmek üzere.